İmdat! İmdat!
O ata bir daha asla vurmayacaksın.
Oh.
Bu arada nereye gidiyorsun söylesene.
Oh. Evet işte orada.
Sorun yok. Hepsi geçti. Tamam.
Oh.
İşte demek atlar ahududu seviyormuş. Güzel. Seni eve götürelim. Ama önce onun çaresine bakmalıyız.
Ha?
Bakalım taşıma işinde atların kadar iyi miymişsin? Bundan gerçekten kurtulmalıyım. Zaten tamamen eskiyip gitmiş. Hatta tamamen dağılmış. Atını senin için eve ben götüreceğim. Düşündük arabanı da götüreyim bari. Üstelik bunun için senden para da almayacağım. Görüşürüz. Hoşça kal.